Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Hatay'ın ilçelerinde muhtarlarla bir araya geldiği toplantılarına İskenderun'da devam etti. İskenderun Ticaret Odası'nda yapılan toplantıya Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, İskenderun Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, AK Parti İl Başkanı Mustafa Erdoğan, muhtarlar, kanaat önderleri ve Büyükşehir Daire Başkanları katıldı. Toplantıda Başkan Öntürk, kurumsal yapılarda şeffaflığın önemine değinirken, mali, idari yatırım ve hizmetler gibi tüm kalemlerde hesap verilebilir olmaları gerektiğini ve Hatay'ı bir bütün olarak görüp hizmetlerini adil olarak on beş ilçeye eşit şekilde sürdüreceklerini yineledi.
Biz bu tabloyu yıllardır bekliyorduk. Hem İskenderun hem Hatay hep ayrı zıt şekilde çalışıyordu. Bu lafları sizden duymak bizim için apayrı bir olaydı.
Yani benim ne gücüm varsa onlarındır, onların ne gücüsü, gücü varsa benimdir mantığıyla. Yani bu hem iş makinesi yönünden hem de e, insan kaynağı yönünden. İnşallah o şekilde hizmet edeceğiz. Ve üç vardiya arkadaşlar çalışıyorlar. Bakanlığın azami ilaçlama e, günü haftada iki gün olabiliyor. Üç gün yapamıyorsunuz. Sebebi şu, insan sağlığına zarar verir diyor. Bir yeri haftada iki gün ilaçlayabiliyorsunuz. Ve şu an sizlerden de rica ediyorum arkadaşlar. Bölgenize iki gün gelmeyen varsa bizim Muhtarlık Derneği, sizde herhalde Muhtarlık Daire Başkanlığı bir şey kurdu. E, sistem WhatsApp grubu kurdu. Orayla da çekelim, biz de takip edelim. Çünkü arkadaşlarımız bunu sonuçta oradaki kardeşlerimiz sürüyor bu aracı. Bize attık diyor. Şu an takip sistemleri falan çok düzgün değil belediye.